Pişt, pişt.
Ha ha.
Gel gel gel.
Ha, ne oldu?
Birader bak, elimde yeni mallar var. Çok güzel, seversin bak, bir dene. Gel bak, gel gel gel.
Tut, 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 tamam.
Gel gel gel.
Nasıl kullanacağım bunu?
Sen sen gel gel, kokla kokla gel. Gel.
Kanka nasılmış yeni mal?
Ya bu o
Kim vurdu seni?
operatörle burada orada. Niye? Sen ciddi misin ya?
<laughs> Çok güzel değil mi?
Ben gay değilim.
Biliyorum güzel oldu. Ender bana sarıyor. Şey oluyorum diyorum. Ondan sonra şey diyor, sövmeyecek sövmeyecek. <laughs> Of, çok komik diyor. Ama Ender bana sövüyor. Vurdum, otuz canı var. Jet'in. Aşağıda. Aynen. Orada bir yerde.
Oo!
Hay Allah belanı vermesin.
Ya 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 <laughs> adamın ismini gördükçe kafayı yiyorum. Bu nasıl bir isim ya?
Ya ben bu niye vuruyor? Ananı sikeyim, adamın kafasına sıktım, adama vuramadım.
Nasıl sik? Aa gay skin'i.
Oğlum benim elim
Ya gay skin işe yaramıyor. Ölme. Ölen gay.
Altımızda kalacak.
Ne diyor? Spike bende değil mi amına koyayım? A'ya gidiyorum lan.
Buraya arkandayım ben.
Gelme, gelme.
Info versene.
Bilmiyorum. En son sağdan vurdu amına. Ya oradan değil o.
Sağdan vurdu. Ya Ender bak kafamı <laughs> bilmiyorum, ben de onu anlamadım.
Oo, marklayın amına koyayım.
Bekle.
Marklayın. Ortalık malıyım ya ben.
Yardım et Ender.
Oy!
Ender. Öldüm. Bir dakika dur bir. Bakacağım şimdi.
Vur artık, vur artık.
Vur artık.
Oo güzel. Smoke attı bana aşk son. <laughs> Yapma, yapma combo yiyorum.
Vuramadım be.
Bu oyun harbi skill atma oyununa döndü ya. Hop yarra. Ya yavşamayla alakalı bir şey mi var?
Oyunda ne işin var senin? Anan baban yok mu senin?
Hayır hayır, şu kıza yapışıyor.
Senin ne işin var bu saatte?
Ben erkeğim, çıkabilirim. Erkek. Erkek.
Aynen. Aynen.
Ananı.
Bunlar arkasına geçtiğimi nasıl?
Bilmiyorum. Ananı s**. Çaktırma.
Ya.
Hello.
Ananı kilitleyemedim. Hello. Hello. Hello.
Бля. Exactly.
Exactly bro, exactly.
Yeah.
Yo, where you guys from?
Where are you from?
I am from my mother.
Where are you Oh, yo, Reyna, Reyna, Reyna.
Yeah.
Yeah, yeah, what, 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 what?
Oh, wanna, wanna see the classic?
Alright, buddy.
Okay, see the classic. Let's see the gun body. See.
Meow.
No, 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 no. No, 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 no. Leave me alone. Do you support Black Matter Slim?
Yes, yes.
Oh, who's
Ya ama bak kilimi çaldın sen şimdi.
Ya eziksin, eziksin, eziksin. Ağla, ağla. Dul avcısı İsmet ne ya?
I do it instead.
Ya.